Skolyoz hastalığında erken teşhis bizim için çok önemli çünkü tedavisi daha küçük derecelerde çok daha kolay. Yani çocuğun ne kadar büyüyeceğiyle ilgili bir sürü kriter olmasına rağmen eğrilik derecesi ne kadar az ise bizim o eğriliği kontrol etmemiz ya da bu eğriliğin ilerlemesini engellememiz o kadar kolay oluyor. Yani o yüzden de skolyozun farkındalığını arttırmamız gerekiyor. Bu ay skolyoz farkındalık ayı, nelere dikkat edeceğiz çocuklarımızda? Özellikle bu ergenlik dönemiyle birlikte en çok görüldüğü dönem on ile on altı yaş arasında görüldüğü dönemde çocuklarımız artık bizden çıkıyorlar, kendi odalarında kendileri giyinip soyunmaya başlıyorlar, banyolarını kendileri yapıyorlar. O yüzden fark etmemiz zorlaşıyor. Fakat bunu erken fark edersek tedavimiz kolaylaşır. Normalde ebeveynler fark ettiğinde otuz derece civarında oluyor ama biz bunu daha erken teşhis eder isek birkaç şeye dikkat ederek böylece tedavisini kolaylaştırabiliriz. Nedir bunlar derseniz, çocuklarımızın üstü çıplakken sırtına baktığımızda iki omuzunun arasında eşitsizlik olması. Birisi yukarıda olabilir, birisi aşağıda olabilir. Aslında ikisi aynı şey oluyor. Diğeri bel girintisindeki asimetri. Bel girintisinde simetri olur normalde. İki tarafta bir oyuğumuz var. Bu eğer ki bir taraf daha fazla çıkıntılıysa ya da bir taraf daha fazla girintili ise bu yine bir skolyoz habercisi olabilir. Aynı şekilde bizim özellikle muayenede kullandığımız Adams Forward Bending Test dediğimiz, çocuğumuzu öne doğru eğiyoruz. Popo tarafından sırtına doğru baktığımızda kaburgalarımızın yaptığı şöyle bir simetri var. Bu simetride bir asimetri olması durumunda diyoruz ki bu hastada bir rotasyon vardır. Bu da bir skolyozun e, habercisi olabilir. Bu Haziran ayı skolyoz farkındalık ayında çocuklarımızı basit bir muayene ile farkına varabiliriz.